Kıymetli hocam, kurban ibadetinin dini hükmü nedir ve kimler kurban kesmekle yükümlüdür?
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kurban kelimesi yaklaşmak, yakınlaşmak anlamına gelir. Kurbanla biz hem Rabbimize yakınlaşıyoruz, yaklaşıyoruz, hem de bir sosyal yardım boyutu olduğu için insanlara yaklaşıyoruz. Kökeni çok eskilere gider. Hatta ilk insan Hazreti Adem'in evlatlarından Kur'an-ı Kerim bahsederken, ki Kur'an'da bizzat isimleri geçmiyor Habil, Kabil, ama Kur'an onlardan bahsediyor. Estağfirullah vetlu aleyhim nebe ebney Adem'e bil hak iz karraba kurbanen. Ayet bu şekilde başlıyor. Kurban takdim ediyorlar Mevla'ya. Fakat bunlardan birisinin kurbanı kabul ediliyor, öbürü kabul edilmiyor. Ayet-i kerime şöyle sona eriyor. Allah muttakilerden kabul eder. Bunun anlamı şudur. Aslında sadece kurbanla alakalı değil. Bütün yapmış olduğumuz amellerde niyet çok önemlidir. Takva duyarlılığı çok önemlidir. Allah rızasını hedeflemek çok önemlidir. Nitekim başka bir ayette gene kurbanla alakalı olarak Estağfirullah len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhut takvâ minkum. Allah'a sizin kesmiş olduğunuz kurbanların ne etleri ne de kanları ulaşır. Ancak sizin takvanız, sizin niyetiniz, sizin ihlasınız ulaşır. Bu aslında bizim bütün hayat faaliyetlerimizde ilkemiz olan bir husustur. Bunu mutlaka gözetmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de kurbanla ilgili ayetler vardır. Hac suresinde bunların detayına girecek değiliz. Ama hepimizin, halkımızın bildiği bir sure var. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. Burada da efendim kurbanın kesilmesi emrediliyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama, ama onun şahsında bütün müminlere. Yani bu ayetin böyle bir yorumu da vardır. Gene Hazreti Peygamber'in uygulaması var.
Hicretin ikinci yılında efendim bu meşru kılınmıştır. Bu ibadet emredilmiştir Müslümanlara. Ve Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ondan sonraki hayatında her yıl kurban kesmiştir. Kurban kesmediği yıl olmamıştır. Demek ki konunun hem Kur'an-ı Kerim'den hem de hadislerden uygulaması vardır. Demek ki Kur'an'la, sünnetle ve icma ile, yani ümmet, İslam ümmeti bunun bir ibadet olduğunu kabul etmiştir. Yani mezhepler arasında bir takım farklılıklar var ama sonuç itibariyle bu İslami bir ibadettir, Müslümanlara emredilmektedir ve şeair dediğimiz İslam'ın sembollerinden birisidir.